Evet, Türkiye ekonomisi, tarım ve hayvancılık. Arkadaşlar, Türkiye ekonomisini etkileyen faktörler hangileri? Birinci faktörümüz coğrafi konum. Coğrafi konum. Nedir coğrafi konum gençler? Türkiye, Asya, Avrupa ve Afrika arasında bulunması Türkiye'nin jeopolitik konumudur. Yani demek ki Türkiye'nin jeopolitik konumu Türkiye'nin ekonomisi üzerinde etkisi var. Bir diğer matematik konum gençler, yani mutlak konum 26-45, 36-42 paralelleri arasındayız. Şimdi meridyenlerin çok fazla bir etkisi yok ama paralellerin arkadaşlar burada çok ciddi bir etkisi var. Özellikle de iklim üzerinde etkisi var. Biz 36-45 paralelleri arasında yer aldığımız için 36-42 çok özür dilerim. 36-42 paralelleri arasında yer aldığımız için orta enlemlerdeyiz. Orta enlemlerde bulunan bir bölge dört mevsimi belirgin olarak yaşar. Dolayısıyla dört mevsimi belirgin olarak yaşayan bir bölgede dört mevsime uygun kıyafetler üretilir. Bakın, ekonomiyi etkileyen birinci faktör. İkincisi, dört mevsime uygun tarım ürünleri yetiştirilir. Diğer bölgelerde yetiştirilmeyen tarım ürünleri. Mesela zeytin her yerde yetişmez değil mi? Akdeniz iklim bölgesinin has bir bitkidir. Şimdi zeytin yetişiyor. O zaman zeytin yetişmeyen bölgelere ben ne yapacağım? Zeytin ihraç edebileceğim değil mi? O zaman demek ki Türkiye ekonomisini etkileyen faktörlerin başına ne gelir? Coğrafi konum gelir. Coğrafi konum aynı zamanda neyi etkiler? İklim özelliklerini etkiler. Dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Ilıman iklimler bende görülür. Peki yer şekilleri Türkiye ekonomisini nasıl etkiler? Şimdi yer şekillerinin dağılık olması sanayi olumsuz yönde etkiliyor. Neden? Çünkü sanayi faaliyetleri yer şekillerinin sahada olduğu bölgelere kurulur değil mi? Ama biz gençler ne yapıyoruz? O dağılık olan bölgeleri de kullanmaya çalışıyoruz. Nasıl? Kış sporu değil mi? Yani kış turizmi için uygun hale getiriyoruz ve dolayısıyla kış turizmi için kullanıyoruz. Örnek verecek olursak gençler, Palandöken buna örnek gösterilebilir. Uludağ buna örnek gösterilebilir. Kartepe buna örnek gösterilebilir. Peki nüfus yapısı. Nüfus yapısı Türkiye ekonomisini nasıl etkiler? Bakın ne demiştik biz nüfus konusunu anlatırken? Genç nüfus potansiyeli yüksek olan ülkelerde özellikle de çalışıp sanayiye, çalışıp ekonomiye katkıda bulunabilecek insan sayısının fazla olduğunu gösterir demiştik biz. Gelişmiş ülkelere baktığınız zaman gelişmiş ülkelerde nüfusun büyük bir kısmı 35 yaş üzeri insanlardan oluşur ve nüfus giderek yaşlanıyordur demektir. Peki sanayide çalışacak iş gücü ihtiyacını karşılamak üzere ilerleyen yıllarda eğer nüfuslarını arttıramazlarsa bu defa ne yapacaklar? Dışarıdan işçi nüfusu almak zorunda kalacaklar. Mesela Kanada bugün böyle yapıyor. Değil mi? Bugün Kanada'ya baktığınız zaman Kanada'da özellikle de Amerika'ya kaptırmış olduğu nüfusu yerini doldurabilmek amaçlı dışarıdan Kalifiye eleman alıyor. Dolayısıyla bu kalifiye elemanlardan bazıları mesela bugün baktığınız zaman Kanada'da özellikle de nakliyede tır şoförlüğü yapanların büyük bir çoğunluğu Kanada vatandaşı olmayıp sonradan Kanada vatandaşlığına geçmiş olan insanlar oluşturuyor. Peki o zaman demek ki nüfus yapısı gençler Türkiye ekonomisini etkileyen faktörler içerisinde yer alır. Çünkü Türkiye büyük bir çoğunluğunu genç nüfusun oluşturduğu bir ülke. Peki Türkiye'nin ekonomi politikaları demiştik. Türkiye'nin ekonomi politikaları Türkiye'de uygulanan ekonomi politikalarıyla doğal ve beşeri kaynakları en iyi şekilde kullanmak. Bakın Türkiye ekonomi politikalarının amaçları arasında birincisi şu. Kendi doğal kaynağımı kullanmak istiyorum ben. Kendimi geliştirmek için. Neden? Arkadaşlar bugün milli gelirimizin büyük bir kısmı nereye gidiyor biliyor musunuz? Doğal gaza gidiyor. Ondan sonra petrole gidiyor. Dışarıdan satın almış olduğumuz enerji kaynaklarına gidiyor. Paranın büyük bir kısmını ya Rusya'ya kaptırıyoruz ya da çevremizdeki Arap ülkelerine kaptırıyoruz değil mi? Niye? Çünkü oradan enerji alıyoruz. Ruslardan bize şey geliyor. Doğal gaz geliyor. Ondan sonra kömür satın alıyoruz. Satın almış olduğumuz kömüre ve doğal gaza ne yapıyoruz? Para veriyoruz. Yine aynı şekilde doğudan petrol getiriyoruz. İşte Azerbaycan olsun, yine İran olsun. Aşağıda Birleşik Arap Emirlikleri olsun, Kuveyt olsun, Katar olsun. Bu ülkelerden ne getirtiyoruz? Petrol getiriyoruz. Getirmiş olduğumuz petrolü arkadaşlar dolar cinsinden para veriyoruz değil mi? O zaman milli gelirimizin büyük bir kısmı ne yapıyor? Buralara gidiyor. Peki Türkiye'de uygulanan ekonomi politikalarının başında ne geliyor? Kendi doğal kaynağını kullanma. Yani şunu demeye çalışıyor. Diyor ki bak elinde diyor bor gibi bir maden var ise bunu kullan diyor. Bununla enerji elde etmeye çalış ve dışarıya para verme diyor. O zaman doğal ve beşeri kaynakları en iyi şekilde kullanma Türkiye'nin ekonomi politikalarında birinci sırada yer alır. İkincisi istikrarlı bir kalkınma ve büyüme sağlama. Şimdi 5 yıllık sanayi kalkınma planları bunun için zaten uygulanıyor gençler. Şöyle kalemimi de seçeyim. Evet. İstikrarlı bir kalkınma ve büyüme sağlama. Şimdi gençler istikrar ne demektir? İstikrar denilen şey bir önceki döneme göre az olmayan, sürekli artan bir eğilim gösterme. Bakın şurada da gördüğünüz gibi. Yani birinci dönem şu kadar bir ürün satmışsan veya üretmişsen ikinci dönem bunu arttır diyor. Düşürme diyor. Sürekli arttır diyor. Doğru sürekli yukarıya doğru çıksın. Buna istikrar denilir gençler. İstikrarlı bir kalkınma. Az da olsa büyüme şeklinde gençler gerçekleşmesi gerekiyor. Bir diğeri gelir dağılımı düzenlemek. Şimdi gelir dağılımı arkadaşlar her yerde aynı mıdır ülkemizde? Maalesef öyle değildir. Şimdi ben bir örnek vereyim. Memlekete gitmiştim.
şey yaptım böyle. Deneme amaçlı girdim bir dükkana. Dedim ki ya işçi arıyor musunuz dedim. Kapıya da asmışlardı böyle. İşte ne kadar ücret veriyorsunuz? Ya biz işte 780 lira ücret veriyoruz dedi. Bundan kaç sene öncesinden bahsediyorum gençler? 6-7 sene öncesinden bahsediyorum. 780 işte 800 civarı falan bir ücret veriyorum. Yemeğini burada yersin, yol paranı kendin karşılarsın şeklinde bir ifade kullandı. Ben üniversite mezunuyum gibi bir ifade kullandım. Olsun. <laughs> Yani benim vereceğim, daha doğrusu bu şartlarda bu memlekette verilecek ücret budur şeklinde gibi bir ifade kullanmışlardı. Arkadaşlar o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bakın 5-6 sene öncesinde 780 liraya İstanbul'da birini çalıştırabilir misiniz? Mümkün değildir, değil mi? O zaman ne oldu gençler? Bölgeler arasında bir gelir dağılımı farkı oluşmaya başladı. Şimdi Türkiye ne diyor? Ekonomi politikalarıyla ben bölgeler arasındaki ekonomi gelir farkını dengeleyeceğim, gelir farkını ortadan kaldıracağım, gelir dağılımını ne yapacağım? Düzenleyeceğim diyor. Peki bunu neyle gerçekleştirecek gençler? Bölgesel kalkınma projeleriyle. İşlemiştik değil mi? 12. sınıf konusu nedir bunlar? GAP projesi değil mi gençler? GAP projesi, Güneydoğu Anadolu projesi. Bölgenin işte ekonomik değerlerini kullanıp o bölgenin gelir düzeyini yükseltme. Mesela ne olabilir? Tarım ile, değil mi? Ondan sonra bölgede turizm ile mesela. Güneydoğu Anadolu bölgesinde mesela bu Mozaik Müzesi var değil mi? İşte şeyde Gaziantep'te, yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde işte Hasankeyf var mesela, değil mi? Bölgedeki işte tarihi değerleri, tarihi turizmi kullanıp oradaki gelir düzeyini arttırma. Mesela Karadeniz'de bunu nasıl yapabilirsiniz? Doğu Karadeniz'de DOKAP şeklinde yapabilirsiniz. Batı Karadeniz'de bunu Zonguldak Bartın Karabük projesi, oradaki enerji kaynaklarını kullanıp gelir düzeyini yükseltme şeklinde projeler gerçekleştirebilirsiniz diyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak. Dolayısıyla bunlar ne yapacaktır? Bölgedeki gelir dağılımını düzenleyecektir diyor. Şimdi istihdamı arttırma. İstihdam ne demek gençler? İşe yerleştirmek demektir. O zaman ben bölgenin kaynaklarını kullanarak işte DOKAP'tır, YHGP, Yeşilırmak Havzası Geliştirme Projesi'dir. Ondan sonra Zonguldak Bartın Karabük Projesi'dir, Konya Kapalı Havza Projesi'dir gibi vesaire projelerle bölgenin işte ekonomik değeri olan yanlarını işte canlandırıp gelir düzeyini yükseltmek için iş kolları oluşturursam o zaman ne yapmış olurum ben? İstihdam, yani işe de yerleştirme oranını arttırmış olurum o zaman. Bununla gençler diyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak. O zaman gençler bu amaçlar doğrultusunda Cumhuriyet'in kuruluşundan günümüze kadar farklı dönemlerde çeşitli çalışmalar yapıldığını görmekteyiz. Hangileridir bunlar? Şöyle yapalım. Şimdi 1923 senesinden başlıyorum. 1923-1932 yılları arası. Şimdi 1923-1932 Mustafa Kemal Atatürk ne yapıyor? 17 Şubat 1923'te İzmir İktisat Kongresi'ni topluyor. Ve şunu diyor. Cumhuriyet'in ilk 5 yılında arkadaşlar ne yapacağız diyor. Diyor ki Bu biliyorsunuz yapılan uygulamalar ve kongreler var bu süreçte. Siyasi bağımsızlığın ekonomik bağımsızlıkla güçlendirilmesi hedef alınmaya çalışılıyor. Siyasi bağımsızlık, ekonomik bağımsızlıkla güçlendirilmeye. Neden? Çünkü arkadaşlar ondan öncesi dönemi bir hatırlayın. 1923 dönemi öncesini bir hatırlayın. Ne vardı? İşte işgal süreci vardı, değil mi? Ondan sonra yine dışarıdan yönetme şeyi vardı. Böyle mangacılık vesaire falan. Tarih bilgisi, tarih derslerinden görmüşlüğünüz vardır gençler. Onun için çok detaya girmek istemiyorum. Burada o zaman biz ne yaptık? 23 senesinde bağımsızlığımızı ilan ettik, değil mi? Ondan sonra siyasi bağımsızlığımızı oluşturunca bu sefer ne yaptık? Ekonomik bağımsızlığımızı da güçlendirmeye çalıştık. Ne şekilde yapmaya çalıştık gençler bunu? İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar doğrultusunda, değil mi? Ne yapmaya çalıştık? Birincisi 1925 senesinde aşar vergisini kaldırdık. Aşar. Aşar nedir gençler? Öşürden gelir. Topraktan alınan bir vergidir. Çiftçiden alınan bir vergi. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki ya aşar vergisi de diyor vatandaşın üzerine çok yük oluşturmayalım diyor. Bunu kaldıralım diyor. İnsanları nereye teşvik edelim diyor. Tarımda makineleşmeye teşvik edelim. Yani işte traktör alsınlar. Ondan sonra bunu işte makineli tarıma dönüştürsünler ve insan gücünden elde edilen tarım gücünün yerine makine gücü gelsin ve daha fazla tarım ürünü üretilmeye başlansın. Tarım ürünü kendine yetecek kadar üreten bir ülke olmaktan çıkarıp dışarıya satacak kadar dışarıya satacak kadar bir miktarda ürün üreten bir ülkeye dönüşmek istiyor Mustafa Kemal Atatürk. Ve yine aynı şekilde ülkeyi sanayileştirmeye çalışıyor. İşte bu doğrultuda o dönemde savaştan çıkmışız. Parası var mı insanların, çiftçilerin? Hayır. Dolayısıyla insanlara ne yapıyor? Diyor ki Ziraat Bankası'ndan diyor kredi alabilirsiniz diyor. Kredi alabilirsiniz. Bunu işte düşük faizli, işte uzun vadeli şekilde ödeyip ondan sonra traktör sahibi olabilirsiniz diyor Mustafa Kemal Atatürk. Bu şekilde ne yapıyor? Tarımda makineleşmeyi teşvik ediyor aynı zamanda, değil mi? Peki 1929 senesine geldiğimizde 1929 senesinde bakın ne yaptık? 1923-1932 döneminde ekonomiyi geliştirmeye çalıştık ama maalesef ki gençler 29 senesinde Amerika kökenli bir dünya ekonomik krizi ortaya çıktı. Dünya ekonomik buhranı diyoruz biz buna gençler. Bu ekonomik bunalım nedeniyle devletçilik politikasına geçildi. Yani biz özel sektörü teşvik etmeye çalışıyoruz. Fakat ekonomik sıkıntı da baş verince zaten savaştan çıkmışsın, paran yok. Bir de ekonomik sıkıntı baş veriyor. Ne oldu? İnsanların elinde olan para da erimeye başlıyor. O zaman bizim de ülke olarak yenilik yapmamız gerekiyor. Fabrikalara ihtiyacımız var. Şeker fabrikasına, un fabrikasına. Ne yapacağız gençler? Bu sefer mecburen komünist devletlerde olan bir uygulamayı ne yapıyor? Getiriyor Mustafa Kemal Atatürk geçici süreliğine, unutmayın. Buna ne diyoruz gençler? Devletçilik politikası. Yani Özel sektörü yatırıma teşvik edemiyorsan o zaman ne yapacaksın? İhtiyacın duyduğun şeyleri mecburen devlet eliyle gerçekleştirmeye çalışacaksın. Bakın Mustafa Kemal Atatürk bu devletçilik politikasını bir yere kadar, yani ekonomik sıkıntı gittikten sonra tekrardan özel sektörü üretime teşvik edin şeklinde gençler uygulama getiriyor. Ama uzun yıllar bu devletçilik politikası ne yapıyor? Devam ediyor gençler. Şimdi yerli üretimi korumak ve ithalata kota uygulaması getiriyor Mustafa Kemal Atatürk. Peki ithalata kotayı neden getiriyor? Çünkü dışarıdan gelen ürün, bakın makineli şeyler, fabrikada fabrikasyon ürünler bunlar. Mesela İngiltere'de adam ne yapıyor? Kullanmış olduğunuz tükenmez kalemi işte 1 liraya mal ediyor. Adam sana getirip ne yapıyor? 1,5 liraya satıyor. Ama sen ne yapıyorsun? 2 liraya mal ediyorsun, 3 liraya satıyorsun. O zaman ne oldu? Sen kendi ürünü değil de İngiliz ürünü satın alırsın değil mi? İthal edilen ürünü satın alırsın. Mustafa Kemal Atatürk yerli üretici para kazansın diye ağır gümrük vergileri getirtiyor. Ve getirmiş olduğu ağır gümrük vergileriyle dışarıdan gelen ürünü daha pahalıya, ülkedeki ürünü ise daha ucuza getirmiş oluyor. Bu şekilde gençler yerli malı kullanımını özendiriyor Mustafa Kemal Atatürk. İşte yerli malı, yurdun malı, bunu herkes kullanmalı sözü gençler o yıllardan gelmedir diyoruz. Peki şöyle 1929 senesi. Evet, yine 1929 döneminin ekonomik bunalımını ifade etmek için işte John Steinbeck'in gençler Gazap Üzümleri adlı romanının ilham kaynağı 1929 ekonomik buhranıdır diyoruz gençler. Peki 1932-1950 yıllarına geldik. 1932-1950 yıllarına geldiğimizde bu dönemde gençler devlet denetimini artıran kanunlar ortaya çıkıyor. Yani neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı patlak vermiş. İkinci Dünya Savaşı patlak verince bu sefer ne oluyor? Savaş ekonomisi uygulanmaya başlıyor değil mi? Milli Ekonomiyi Koruma Kanunu çıkarılıyor bu dönemde. Yine devlet denetimini artıran kanunlar çıkarılıyor. Ülke sanayisinin temelini oluşturan karma ekonomi sistemi benimseniyor. Peki şöyle açalım resmimizi. Bakın Nazilli Basma Fabrikası mesela bu süreç içerisinde Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar ne yapıyor? Yani onlarca fabrika açıyor bu süreçte. Vefatına kadar olan süreçte. Mesela Nazilli'de basma fabrikası. Basma biliyorsunuz değil mi? Bu kumaştır arkadaşlar. Basma. Hatta basma entari derler değil mi? Basma kumaştan yapılmış entariler mesela o yıllarda daha çok kullanılıyorlardı. Yine özellikle de gençler bu süreçte Mustafa Kemal Atatürk şeyi kurduruyor. Sümer Bank'ı kurduruyor. Sümer Bank. Sümer Bank uzun yıllar, yani 90'lı yıllara kadar da sürekli tekstil üzerine üretim yapan bir firmaydı gençler. Mesela Sümer Bank'a bağlı işte Merinos fabrikası kuruluyor mesela Bursa'da. Yine aynı şekilde gençler İşte Uşak Alpullu ve aynı zamanda Kırklareli Alpullu'da Mustafa Kemal Atatürk ne yapıyor? Şeker fabrikası açılışı gerçekleştiriyor gençler. Yine İkinci Dünya Savaşı'nda dedik ki savaş ekonomisi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatı sonrası gençler. O dönemde İsmet İnönü var başta. İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Bu sefer ne oluyor gençler? Mecburen elimizdeki kaynakları da korumak gerekiyor. Milli Ekonomiyi Koruma Kanunu çıkarılıyor. O yıllarda İsmet İnönü döneminde ve savaş ekonomisi uygulanıyor. Dolayısıyla savunma sanayine daha çok yatırım yapılıyor. Savaşmıyoruz ama ne yapıyoruz gençler? Bu yıllarda askeri silah altına almışız. Dolayısıyla üretim yok denecek kadar az. Dolayısıyla gençler Milli Ekonomi Koruma Kanunu, yani elindeki parayı koruma şeklinde arkadaşlar. Hatta daha fazla vergi uygulaması getiriliyor ki zengin vergisi diye bir vergi getiriliyor 1942-1944 yılları arasında. Buna varlık vergisi deniyor. Şimdi hatta Cumhuriyet dönemin Cumhuriyet Gazetesi'nde bir şey var. Varlık vergisi vermeyenler 17 kişiden mürekkep ilk kafile dün gece toplama kampına sevk edildi diyor. Vermek istemeyenler varmış. Şimdi zengin vergisi diyoruz ama o dönemin zenginleri kimler gençler? Yine gayrimüslimler değil mi? Dolayısıyla sanki gayrimüslimlerden alınan bir vergiymiş gibi. Yani şimdi o dönemin zengini Türk olsa Türk'ten alınacak. Dolayısıyla gayrimüslimlere uygulanmış bir vergilendirmedir gibi görünüyor ama o dönemde arkadaşlar zenginlerin %90'ı gayrimüslimlerden oluştuğu için böyle bir uygulama getirilmiş oluyor. Peki ekonomide her ne kadar devletin etkisi azaltılıp serbest ekonomi politikası başlansa da çoğunlukla devlet eliyle sanayileşmeye gidilmiştir diyoruz. İlk fabrikamız arkadaşlar, fabrikalarımızdan bir tanesi 1937 yılında temeli atılan ve 1939'da üretime başlayan ülkemizde kurulan ilk ağır sanayi fabrikası. Bakın ondan öncekiler neydi? Gıdaya yönelik değil mi? Şeker fabrikası, Alpullu Şeker Fabrikası, Kırklareli. İki tane Alpullu vardı bu arada gençler. Unutmayın. İki tane Nemrut Dağımız vardı. Hani hatırlarsanız iç kuvvetler konusunu anlatırken. Biri Bitlis'teydi, volkanikti. Diğeri Sıra Dağı'dı değil mi arkadaşlar? Bakın Türkiye'de iki isimli çok yer var. Mesela iki tane Karaca Dağımız var. Biri Güneydoğu Anadolu'da, diğeri ise İç Anadolu bölgesinde. İkisi de volkaniktir mesela. İki tane Alpullu şeker fabrikamız var. Biri Kırklareli Alpullu, diğeri ise gençler nerede? Uşak Alpullu değil mi? Her ikisinde Mustafa Kemal Atatürk açılışını yapmış. Fakat Uşak Alpullu ve Kırklareli Alpullu şeker üretiyor. Hafif sanayidir. Yani ağır sanayi değil. İlk ağır sanayi fabrikamız hangisidir gençler? Karabük Demir Çelik fabrikasıdır. Unutmayın gençler. 1937 yılında temeli atıldı. 1939 senesinde açılışı yapıldı. Batı Karadeniz bölgesi. Neden? Çünkü taş kömürü yataklarına yakındır, ondan dolayı değil mi? Peki. Devam ediyorum gençler. 1950-1960 dönemine geldik. 1950-1960 dönemi. Şimdi öncesinde ne oldu onu anlatayım ben. Biraz tarih bilginiz vardır. Çok özür dilerim. Yani tarih derslerinde görmüşsünüzdür şeklinde arkadaşlar. 1932-1950 döneminde biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor değil mi? Sonra savaş dönemi bitiyor.
Çok partili hayata geçişin ikinci denemeleri yaşanıyor değil mi? Sonra 1950'li yıllarda kim geliyor? Demokrat Parti dönemi başa geçiyor. Adnan Menderes dönemi 1950'den 1960'a kadar kim götürüyor? Adnan Menderes götürüyor. Şimdi 50-60 dönemine geldik. Adnan Menderes dönemi, Demokrat Parti dönemi. Adnan Menderes ne yapıyor gençler? Türkiye'de ekonomiyi hızlandırmaya çalışıyor. Ama bakıyor ki ekonomi için, sanayi için altyapı yetersiz. Neden? Çünkü fabrika kuracaksın ama fabrikanın ihtiyaç duyduğu elektriği sağlayamıyorsun. O zaman ne yaptı? Barajı açtı değil mi? Ne yaptı gençler? Hasan Polatkan Barajı, Türkiye'nin ilk elektrik barajı, Sarıyer ilçesinin işte Nallıhan bölgesinde gençler kuruluyor. Bu Hasan Polatkan Barajı dediğimiz baraj gençler o dönemde açılıyor. İlk elektrik enerjisi üreten barajımız. Ondan sonra yine karayoluna önem veriyor ki 1950-1960 yılları gençler Amerikan otomobillerinin Türkiye'de ciddi attığı dönem. Chevrolet'ler falan vesaire geliyor böyle işte geniş kasalı büyük araçlar falan. Bunlar için ne gerekli? Otoyollar gerekli değil mi? O zaman otoyollar inşa ediliyor. Otoyollar arkadaşlar ham maddenin taşınabilmesi için önemlidir. Sanayi bölgelerinin özellikle de. Şimdi bu dönemde gençler Türkiye ekonomik kalkınmanın en hızlı yaşandığı dönemlerden biridir. Ekonomide devletin etkisini azaltmaya çalışıyor değil mi? Bakın devletçilik politikası devletin etkisinin arttırılmaya çalışıldığı bir politikaydı. Bu dönemde devletin etkisi azaltılıp özel sektör teşvik edilmeye çalışılıyor. Ulaşım, sanayi ve tarımda büyük gelişmeler yaşanıyor bu süreçte. Şöyle diplerini çizeyim. Ulaşım, sanayi ve tarım. Sanayi alanında yapılan yatırımlarda sermaye yetersizliği nedeniyle mecburen dış borçlanmaya. Bakın Türkiye'nin ilk dış borçlanmaya gittiği dönem, Cumhuriyet dönemi içerisinde dışarıdan borç alıyoruz. Amerika'dan değil mi? IMF'ten. Bu durum tabii enflasyonu arttırıyor. TL'nin değer kaybetmesi, dövizin değer kazanması anlamına geliyor. Kalkınma hızı bu sefer ne yapıyor? Yavaşlamaya başlıyor. Şimdi sinyaller veriyor değil mi? Ülke içerisinde dış borçlanma Türkiye'nin yükünü arttırdı. Bu sefer ne olacak gençler? 1960 senesine gelince 60 senesine askeri darbe meydana gelecek. Çünkü Türkiye dış borçlanmaya gitti, içeride çatlak sesler var vesaire. 60 senesi geldi. Darbe dönemi, Adnan Menderes dönemi gençler bitiyor. Ondan sonra 1960 sonrasında 5 yıllık sanayi kalkınma planlarına tekrardan ağırlık veriliyor. Şimdi 1923 yılında başladık. Birinci 5 yıllık sanayi kalkınma planına, ikinci 5 yıllık sanayi kalkınma planını hayata geçirmeye çalıştık. Olmadı. Dünya Savaşı patlak verdi, durdu. Üçüncüye geçemedik zaten. Sonra 1950-1960 yılları arasında birinci o 5 yıllık sanayi kalkınma planları uygulanmadı. Geldik 1960 senesine. 1960 senesinden sonra DPT kuruldu. Devlet Planlama Teşkilatı. 30 Eylül 1960'ta ne yapıyor gençler?
çalışmaları, ekonomik kalkınma çalışmalarına hız veriyor. 1963 senesinde aslında üçüncü olması gerekiyor ama 60 sonrasını tekrardan yine birinci olarak kabul ediyorlar. 60 yılları sonrasında gençler başlayan 63-67 yılları arasını kapsayan birinci 5 yıllık sanayi kalkınma planı uygulanıyor. Aslında üçüncüdür değil mi? Ama ne yapıyorlar? 60 sonrasını birinci olarak kabul ediyorlar. Birinci dönem şeklinde. Şimdi gençler bu 63-67 yılları arasında 2007-2013 yılları arasına kadar toplamda 9 tane sanayi kalkınma planı uygulanıyor. 5 yıllık sanayi kalkınma planları arkadaşlar uygulanıyor. 2013-2018 10. değil mi? 2018-2023 arkadaşlar 11. Şu anda hangisindeyiz? 11. Sanayi kalkınma, 5 yıllık sanayi kalkınma planı içerisindeyiz değil mi? 2023'e kadar bu böyle ne yapacak? Devam edecek. Peki. Şimdi gençler 5 yıllık sanayi kalkınma planları nedir bir kere? Önce onu anlatayım ben size. 5 yıllık sanayi kalkınma planları şudur. Dedik yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomi politikaları içerisinde ne vardı? Neyi amaçlamışlardı? İstikrarlı büyümeyi amaçlamışlardı değil mi? Yani bir önceki seneden az olmayacak şekilde bir önceki senenin üstünde olacak şekilde arkadaşlar para kazanma, ekonomik faaliyet yapma değil mi? Yani sürekli böyle büyüyen bir doğru, yukarıya doğru böyle bir yükselme olacak. İşte bir grafikte bir yükselme olacak arkadaşlar. İstikrarlı büyüme olacak demiştik biz hatırlarsanız. Bu istikrarlı büyüme gençler, istikrarlı büyüme olabilmesi için önüne hedefler koyman gerekiyor senin. Nasıl hedefler koyman gerekiyor? İşte ben falan yere filanca fabrikayı açacağım. Falanca devletle filanca anlaşmaları gerçekleştireceğim. Bunlar ince elenip sık dokunuyor değil mi? Kim tarafından? Devlet Planlama Teşkilatı tarafından ne yapıyor? İnce elenip sık dokunuyor. Devlet Planlama Teşkilatı Başbakanlığa bağlı arkadaşlar bir müsteşarlıktır. Devlet Planlama Teşkilatı o yıllarda. Günümüzde bu işi kim yapıyor? Günümüzde bu işi bakanlık düzeyinde. Kim yapıyor gençler? Ekonomi Bakanı yapıyor değil mi bu işi? Dolayısıyla o zaman o yıllarda Başbakanlığa bağlı müsteşarlık olan Devlet Planlama Teşkilatı gerçekleştiriyordu. Amacı neydi? İstikrarlı büyümeyi amaçlama değil mi? Yani sürekli yukarıya doğru bir doğrunun olması. Yani aşağı düşen bir eğilim göstermemesi gençler. O zaman diyoruz ki sanayi yatırımları gençler kalkınma planlarıyla özel sektörü teşvik etmeye çalışıyor. Özel sektör. Neden? Çünkü özel sektör olursa özel sektör çalıştığında devlete ne verecek? Vergi verecek. Öbür türlü devlet üretecek. Devlet bunun ham maddesini temin edecek.
Ondan sonra yine aynı şekilde bunun işte enerjisidir, işçisidir, bilmem yeridir vesaire falan bunların hepsinin masraflarını karşılayacak. Dükkan işletir gibi böyle. Sonra bunun karını almaya çalışacak. Dolayısıyla zarar etme durumu da söz konusu. Ama özel sektör bu işi yaparsa devlet ne yapacak? Özel sektör her kazandığı paradan devlete bununla vergi verecek. İşte vergi oranları değişkenlik arz eder. Mesela KDV %18. Bunun haricinde özel iletişim vergisi yok bilmem şudur budur vesaire falan dediğinizde devletin neredeyse gençler bir ortak kadar alacağı para var değil mi? İşte %35, %40, %50 civarlarında ürüne göre değişkenlik arz eden vergiler alınabiliyor değil mi? O zaman kendisi üretmiş olsa bu kadar kar etmeyecek. Ama ne yapıyor? Tıpkı bir işverenin ortağı gibi ne yapıyor? Daha çok para kazanabilir. Özel sektörü yatırıma teşvik ederse. O zaman 1980 yılından sonra sanayi yatırımları devlet tarafından azaltılıyor. Değil mi? Kim öne çıkıyor? Özel sektör öne çıkmaya başlıyor. Altyapıya ağırlık veriliyor. İşte enerji altyapısı vesaire falan. 1980 darbesi biliyorsunuz yaşanıyor. Bir durgunluk süreci meydana geliyor. 24 Ocak 1980'de 24 Ocak kararları alınıyor. Ekonomide dışa açılma süreci başlıyor. Bakın ne oldu gençler? Bu dönem 80 yıllarından sonra özellikle de Turgut Özal dönemi değil mi? Ne yaptık? Ekonomide dışa açıldık ve serbest piyasa ekonomisini benimsemeye başladık. Serbest piyasa ekonomisi o ana kadar gençler dışarıdan şey getirseniz, dolar getirseniz ceza alıyorsunuz. Yani döviz taşımak suç. Fakat 1980'li yıllardan sonra serbest piyasa ekonomisi ortaya çıkınca ekonomide dışa açılma süreci tekrardan başlıyor. Bu defa dış ülkelerden ülkemize yatırımcılar gelmeye başlıyor. İşte o otomobil firmaları vesaire falan o yıllarda, İtalyan firmaları mesela o yıllarda gelip işte Bursalarda, İzmitler'de ne yaptılar? Otomobil fabrikaları açmaya başladılar diyoruz. Peki serbest piyasa ekonomisini açıklayıp ondan sonra gençler 15 dakikalık bir ara verelim. Serbest piyasa ekonomisi nedir gençler? Ekonomik faaliyetler işte temel belirleyici unsur arz taleptir. Yani tüketici arz talep edecek. Bunun karşılığında gençler bir şeyler sunulacak. Arz talep dengesi tam rekabet şartları içinde yürütülür. Pazara giriş çıkışlar sınırlandırılamamıştır. Ekonomik sorunların çözümünün devletin ekonomiye müdahalesiyle değil, fiyat mekanizması aracılığıyla gerçekleştirilir gençler. Bugün rekabet kurulu var biliyorsunuz. Bu serbest piyasa ekonomisi nedeniyle kurulmuş gençler bir kuruldur diyoruz. Peki gençler 15 dakika ara veriyorum. Dönüşte kaldığımız yerden devam ederiz.